Bismillahirrahmanirrahim. O gün geldiğinde göçünce dünya hayatından geriye kalandır ölüm sonrası ve ahiret. Dilerim, dilerim hep nasihat olur. Şiirlerim kıyamete denk ilelebet. Söz olur dillere, derman olur gönüllere. Hakka, aşka vesile olur gönüllere. Geriye kalan belki de en değerli mirastır. Dökülen sözlerim şiirlerle. Hakka aşikarlık olursa şiirlerimin neticesi, hak yoluna vesile olur belki de hakkı arayanın neticesi. Hayat derstir. Dünya hayatında daha da vardır öğrenilmesi gereken nicesi. Belki yol yakındır ahirete. Dilerim hepiniz ahirette intikal eder cennete. İnşallah ahirette buluşuruz cennette. Ezeli ve ebedi olana kavuşuruz İnşallah cennette. Tavsiyem şudur ki sarılın sımsıkı yüce kitaba. Yüce kitaptır sizi götürecek olan yüce divana. Hakka kılavuzdur. Aldırma söylenilen yalana. Sen varsan seni yaradan da var. Koy bu en güzel nasihatı kafana. İnanmalısın imanın şartlarına. Aldırış etmemelisin din düşmanı şarlatanlara. Bir daha söylüyorum. Sen varsan seni yaradan da var elbet. Seni yaradan var ve olacak hep ilelebet. Belki de son sözlerimdir tavsiyelerim. Allah'ın varlığına kalü beladan şahidim. Ben bu konuda vesile olan bir beşerim. Şahidim, yemin ederim. Allah'ın varlığına şahidim. Hazreti Adem babamızın ilk sözüdür. Elhamdülillah. Benim hep ve son sözüm olur inşallah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.